Şimdi herkes dolunay yok, Algol yok, işte Medusa, Lilith, felaket tellalları. Bakın kuşlar da ötüyor böyle. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Evet doğru, biraz böyle bu 21 Temmuz'daki dolunayın sert açıları var. Lakin şöyle de bir şey, bu sert olan enerjiler de hayra olmak için senin yapamadığını sistem yapacak. Hani sen odağını güzele çevir. Öğreneceklerimi, yaşayacaklarımı güzellikle ve kolaylıkla bana öğret ve akıt. De ki o olasılıklar içerisinde iyi olanı tamam zaten öğreneceksin. Öğrenecek olduğun bir şey varsa şiddetini sen ayarlayabiliyorsun. Yani o şiddeti ayarlama kısmını Rabbil Alemin sana vermiş. Onun için de ona teslim olarak cemalinle öğret bana diye bir hafta boyunca tekrar edin. Daha böyle yumuşak geçiş olsun enerjilerde.